Sağlam dursa da bir kadehten fazla içemez O tozlu yolları tek başına geçemez Bir yana gidiyor bir yana kal bir nefes al İçinde kal yıldız yatağından kalkar Bu aşkı duysa Ne canlar verdim ne etmiyorsa Gün gelip de kader hesabını sorsa Çek cezanı senin aşktan anladım benden sonra kimse değerini biçemez Sağlam dursa da bir kadehten fazla içemez O tozlu yolları tek başına geçemez Bir yanlı gitti yok bir kaldı nefes al Şimdi kal yakaladım seni sen. Şimdi biraz sen biraz ben Geçtik mi yaraları?